Çarşamba günü Fenerbahçe'yi 2-1 yenerek Chobani Stadı'dan oynanacak rövanş için küçük de olsa bir avantaj yakalayan Feyenoord, Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu maçı öncesinde ciddi bir stoper sıkıntısı yaşadı. UEFA'ya bildirilmedi. Hollanda devi yaz transfer döneminde as stoperi David Hancko'yu 26 milyon euroya Atletico Madrid'e sattı. Yetmezmiş gibi Belen, Trauner ve Mitchell'den sakatlıkları yüzünden yararlanamadı. Hatta bu oyuncuların isimleri UEFA'ya bile bildirilemedi. Stoper krizi yaşanmadı. Robin van Persie'nin Fenerbahçe karşısında stoper oynaması beklenen orta saha oyuncusu Vakut Moderde sakat olduğu için ne maça çıkamadı. Robin van Persie büyük bir risk aldı. Bir gün önce Rotterdam'a inen, lisansı akşam saatlerinde yetişen Ahmedhodzic'i tek bir idmana bile çıkarmadan Fenerbahçe karşısında sahaya sürdü. İlk kez birbirlerini gördüler. İsveç asıllı stoperi ne yanındaki Watanabe'de yeni transferdi. Japon oyuncu da ilk resmi maçına Fenerbahçe karşısına çıktı. Bu kadar da değil, Feyenoord yıldızı Igor Paixao'yu da 30 milyon euroya bir hafta önce Marsilya'ya sattı. 10 numarası Milambo'yu 20 milyon euroya Brighton'a gönderdi. Sol beki Hartman'ı da 9 milyon euroya Burnley'e sattı. Fenerbahçe bu sezon satıştan hiç para kazanamadı.